Hiç sanmıyorum abi. Abi hoş geldiniz. Şimdi eşit olduk. Gel bakayım.
Açtığın yaraları kapat da gel. İçimde fırtına, baharda sen. Düşün de aklına gelenler ve hiç unutma, bitmez engebeler. Hasretim sana bir yaklaş sana. Canımdan öteyim dostum tamam. Bir yol uğruna koştuk baya. Yine düştük boşluklara. Bırak öyle yansın. Olan oldu zaten, biz de kandık. El sallayanlara hep yol açtık. Gidenler gitsin, sen bekle artık. Hani nerede kaldık? Kör kurşuna bile sevdalandık. Biz söndük, bir de dağlar yansın. Ya da mahalleme karlar yağsın.
Kerem! Kerem! Kim abi?
Bahtiyar oldum deme mahur beni, beni yollarda bu baba yollara Ölüm her gece kollarım nedir? Gayrı mı geldin beni? Bahtiyar oldum deme mahur beni, beni yollarda bu baba.